Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dört farklı uçma parkurundayız. dört farklı uçma parkuru varsa ne vardır? İkili kapışma vardır arkadaşlar. Ve bugün ise bir rövanş yapacağız. Ve karşınızda Oyuncak Laraki ile Oyuncak Tofaş Şahin'i dört farklı uçma parkurunda yarıştıracağız arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce yarışmışlardı. Oyuncak Laraki ile Oyuncak Tofaş yarışmıştı. Laraki kazanmıştı arkadaşlar. Ve bugün rövanş yarışmasında karşınızdayım. Recep abi Laraki'yi kullanacak, Oyuncak Laraki'yi, Oyuncak Tofaş'ı bugün ben kullanacağım arkadaşlar. Güzel bir yarış olacağını düşünüyorum. dört farklı uçma parkuruna geldik. Hazır mısınız? Efsane bir kapışma olacak. Size bu arada Tofaşçı mısınız, Larakici mi? Yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Recep abi başlıyor arkadaşlar. Oyuncak Laraki Epitom'la Recep abi izleyeceğiz. Daha sonra Oyuncak Tofaş Şahin'i ben kullanacağım ve sonuçlara bakacağız. Efsane bir kapışma bizleri bekliyor ve Recep abi yavaş abi. Ne oluyor böyle? Efsane bir yarışma şu an için devam ediyor. Bas abi, bas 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 bas. Efsane abi. Efsane. Efsane Oyuncak Laraki. Recep abi çok hızlı gidiyorsun. Aşırı hızlı gidiyorsun. Aşırı hızlı gidiyorsun. Sadece çok dikkatli olması lazım. Çok dikkatli olması lazım. İyi uçması lazım. Oyuncak Laraki. İşte budur be. Abi. Olay bu kadar basit. Gördüğünüz gibi Oyuncak Laraki ile Recep abi. Oo, uçuşa bakın abi, çok şanslı, çok şanslı, çok şanslısın abi. Bu nasıl bir uçuş böyle? İnanılmaz bir uçuş. Gerçekten mükemmel. Gerçekten çok güzeldi. Abi nerelerden uçtuk böyle ya? Adam on numara beş yıldız uçuş yaptı. Şu an için benim işim iyice zorlaştı arkadaşlar, söyleyeyim. Vallahi zorlaştı. Aslında ilk düştüğü nokta çok uzak mesafe değildi. Düştükten sonra bir daha uçtu ya araba. Orada biz battık abi. Orada işler değişti. Orada ben şansımı kaybettiğimi hissediyorum. Ama göreceğiz. Beraber göreceğiz. Tam gaz yardırıyorum arkadaşlar. Oyuncak Tofaş Şahin'le dört farklı uçma parkurunda Oyuncak Laraki ile yarışıyorum. Şu an için Tofaş aşırı hızlı gittiğini zaten görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şimdi abi çok hızlı gidiyorum ama biraz yavaşladı araba, basıyorum. Full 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 gaza basacağım arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Şimdi, şimdi Tofaş. Oo, iyi uçtuk. Yalnız şöyle bir sıkıntı ki düştükten sonra benim bir daha uçmam lazım. Aynı Laraki gibi başladı. Güzel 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 de nereye kadar güzel abi ya. Ya Recep abi çok ileride abi, geçemedim ki.
Bir gidelim yanına isterseniz. Ne dersiniz? Bir bakalım Recep abi. Abi yetişemedim ya. Abi Laraki'yi nasıl yeneceğiz biz? Şuna bakın abi, adam buraya kadar geldi. Tren rayına kadar geldi ya. Maalesef durum bir sıfır arkadaşlar. Oyuncak Laraki bir, Oyuncak Tofaş Şahin sıfır. İlk uçma parkurunda durum Laraki'nin bir sıfır önde başladı. Başlaması devam ediyor. İkinci parkur Recep abi atladı ve gazlamaya başladı. Hadi bakalım abi. Burası da çok tehlikeli bir uçma parkuru. Dağın diğer tarafına geçebilmesi lazım kahramanlarımızın. Çünkü oraya geçtiğiniz zaman iyi bir atlayış yapmışsınız demektir. Ve şu an için hoppa! Vay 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 vay. Bu nasıl bir uçuş abi ya. İnanılmaz bir uçuş. Gerçekten çok iyi. Gerçekten çok iyi. Baya baya iyi. Baya baya başarılı. Hatta inanılmaz bir atlayış. Abi ne yaptın ya? Yemin ederim ne yaptın abi? Ortadaki şeyi bir adayı bile geçti ya. Abi ben nasıl yeneceğim bu adamı? Ya abi bu oyuncak Laraki inanılmaz bir araba. Bunu yenemiyoruz arkadaşlar. Gerçeği ayrı bir dert, oyuncağı ayrı bir dert. İkisi de yenilmezler resmen. Ve gördüğünüz gibi abi Recep abi gene iki sıfır öne geçecek gibi hissediyorum ama bir yarışmam lazım. En iyisini yapacağım sizler için. Favorinizi hala yazmadıysanız lütfen yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayanlar kanala abone olmayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Oyuncak Tofaş Şahin geliyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hızlı uçuş yapacağım abi. Çok hızlı uçacağım ve şimdi... Hadi Recep abi göreyim bakayım. Uçmayla olmuyor abi, ben de uçtum. Ben de uçtum. Geçerim Recep abi, söyleyeyim arkadaşlar. Rahat geçerim gibi geliyor. Rahat geçerim gibi geliyor. Bak ilerideki ada var ya tam önümüzde. Onun arka tarafına düştü Recep abi. Aman. Abi biraz daha uçmam lazım. Abi ya. Abi bunun öbür tarafında Recep abi ya. Abi biraz daha uçmam lazımdı. Gene iki sıfır oldu abi durum ya. Bak Recep abi şurada göstereceğim abi. Bak şimdi. Abi sağ tarafta şu e, bölgede görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok küçük bir şekilde gözüküyor. Tam böyle kafası gözüküyor Recep abinin minik bir şekilde. İleride duruyor. Durum iki sıfır oldu arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Oyuncak Laraki iki, Oyuncak Tofaş Şahin sıfır. Maalesef yeniliyoruz arkadaşlar. Laraki'nin ilk biliyorsunuz yarışmada Laraki yine kazanmıştı. Skor hatırlamıyorum ama kazanmıştı. Rövanş yapalım abi demiştiniz. Yaptık. Ve durum iki sıfır, gene yeniliyoruz. Hadi bakalım üçüncü uçma parkuruna şu an için Recep abi çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Oyuncak Laraki çok dikkatli bir şekilde gitmesi lazım. Wow, wow, wow. Efsane. Gerçekten efsane. Şu an için Şu an için döne döne gidiyor. Çok dikkatli olması lazım abi. Abi yavaş yavaş yavaş. Oo, abi gene iyi uçtu ya. Adam gene iyi uçtu arkadaşlar.
Aşırı iyi uçtu. Aşırı iyi uçtu hem de. Yani ne diyebilirim ki, nasıl geçeceğim burayı hiç bilmiyorum. Vallahi Recep abi bugün beni üzdü arkadaşlar. Çok iyi uçuyor arabası. Ya bizim araba da çok güzel uçuyor ama Laraki başka arkadaşlar. Laraki yenemiyoruz kesinlikle. Oyuncak Tofaş'ta şu an için aşağı doğru iniş başladı. Çok dikkatli, iyi bir uçuş yapmam lazım. Buradan geçtim, buradan geçtim, buradan geçtim, buradan geçtim, buradan geçtim. Hazır mısınız? Şimdi oho abi çarptık ya. Abi rampanın ucuna çarptı, bir şey oldu ya. Ya abi üç sıfır ya, böyle bir şey yok abi. üç sıfır yeniliyoruz arkadaşlar ya. Abi üç sıfır yenilmez ya. Gerçekten yenilmez. üç sıfır durum. Ya bizim kazanma şansımız bile kalmadı. Bak gideyim Recep abinin yanına, attığı farka bakın bak. Hala gidiyorum. Hala gidiyorum ve Recep abi hala piyasada yok. Aha burada. Abi görüyorsunuz. Recep abi ne yapıyorsun abi ya? Birazcık acı bize ya. Abi bu kadar da olmaz. üç sıfır etti durumu. Laraki nasıl bir araba bilmiyorum ama yani bilmiyorum ama derken yani inanılmaz bir araba. Yani nasıl geçeceğiz bunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ve dördüncü parkurda son parkurla karşınızdayız. Recep abi bari sonuncuda bari bir puan alayım ya. <laughs> Bari üç bir olsun arkadaşlar. Hadi bakalım. Recep abi şu an için dikkatli bir şekilde gidiyor. Allah ne uçar bu araba var ya. Söyleyeyim size. Efsane uçar. Efsane uçar. Oo, abi bu ne ya? İnanılmaz bir uçuş. Muhtemelen suya kadar gidecek arkadaşlar. Abi bizim bu arabayı yenme şansımız sıfır. Evet, resmen sıfır abi. Adam dört sıfır yaptı durumu. Ben buraya kadar uçamam ki Tofaş'la. Şuna baksanıza. Adam suyun içine kadar uçabildi ya. Havalimanını geçti, havalanını ve ileride yani denizin içine kadar uçtu. Bakın. Şöyle bakın. Ee, bir, iki, üç, dördüncü beton blokların olduğu noktaya kadar uçtuk. Yani abi Recep abi birazcık da kötü uçaydın ya. Adam resmen durumu dört sıfır yaptı. Resmen dört sıfır yaptı. Ve beni izleyin bakalım abi. Uçabilir miyim bilmiyorum. Vallahi bakacağız abi. Çok canım sıkıldı. Abi dört sıfır ya resmen. Resmen dört sıfır durum. Yok dur yavaş. Tamam şimdi gaza basıyorum abi. Sıkı tutunun. Durum üç bir mi olacak yoksa birazdan göreceğiz. Allah çok hızlı gidiyorum bu sefer ha. Abi çok güzel gidiyor bu sefer. Keşke öbürlerine böyle gitseydi. Şimdi oyuncak Tofaş. Abi ya abi arabayı kim koydu oraya ya? Allah'ım gittik abi, resmen diskalifiye oldum yani uçamadım ki. Hadi bir daha uçtuk ama neye yarar abi, adam suya kadar uçtu. Çok saçma bir hata o, bu benim hatam. Arabaya çarptım, uçamadım. Uçsam belki Recep abiyi geçerdim. Ha durum gene üç bir olurdu. Yani kazanamayacaktık zaten ama keşke bir puan bari alsaydık abi ya. Keşke ya.
Maalesef ama maalesef arkadaşlar durum dört sıfır. Ya şu an seviniyorum ama bakmayın. <laughs> Arabayla bir turladım. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oyuncak Laraki bugün tam dört farklı uçma parkurunda dört kez bizi yendi. Oyuncak Laraki dört, Oyuncak Tofaş Şahin sıfır. Sonuç böyle arkadaşlar. Vallahi bu arabayı nasıl yeneceğiz bilmiyorum. Yakında farklı oyuncak arabalar da gelecek. Hangi oyuncak arabalar istiyorsunuz? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım favoriniz Oyuncak Laraki'dir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.